Hepinize merhaba.
Hayda. Kanka sen sadece sen mi çeksin sadece videoyu ya?
Sen de çek oğlum, ben niye çekiyorum? Sen de kaç.
Ya tamam çekeyim ya.
Evet arkadaşlar, bugün em, arkadaşımla Brawl Stars oynuyoruz. Oğlum bok gibi giriyor.
Kötü başladın değil mi?
He.
Aslında güzel giriş.
Merhaba arkadaşlar, bugün <laughs>
Evet. Dur dur dur. dur.
video like atını öyle bir haber gelsin ki twerk atsın.
Bir dakika kanka. Dur,
Efendim. Hadi baş. Başlayak mı lan?
dur kanka.
Kanka ben Angela'ya güzel bir kostüm aldım ha. Nasıl kostüm? Hesap on yedi bin. Ne oluyor lan?
Heh.
Dumbelek Eymen. Dumbelek.
Öyle öyle yapmıştım bir ara. Neyse başla,
Dumbelek ne demek lan? Dümbelek mi dumbelek mi?
başlatayım mı kanka?
Neyse başla. Başladın mı? Kayda.
Ya kayıt kayıta başlıyorum.
Hadi başla. üç, iki, bir. üç yüz otuz bir.
Evet bugün arkadaşımla kupa kasacağım. Hadi gir kanka.
Like atın ha. Bir daha abone olun. Oğlum prim kasıyorum lan.
Like atın, abone olun. Bu arada arkadaşım da YouTube kanalı, arkadaşımın da YouTube kanalı var.
Kanka bu arada edit. Abi, kanka beni etiketle orada.
İsmi Mete Çoban. Abone olabilirsiniz.
Beni etiketle. Hani et işareti var ya.
Etiketlerim kanka.
Et işareti var ya. Oradan benim kanal.
Sen, sen de beni etiketle de. Biraz abone kasmış olayım.
Tamam.
Zaten videolarım bir iki yüz üç yüz izleniyor ya.
Yok lan. Senin videon dört beş izleniyor. Hatta sana da sana yani ne?
otuz iki izlenen videom var da kanka.
Oğlum sen hiç video atmıyorsun, o yüzden izlenmiyorsun.
otuz iki izlenen videom var.
Hiç video atmıyorsun. Benim gibi günde otuz tane video at.
Atamam kanka ya. Ben linç gelir diye şey yapıyorum, korkuyorum.
Ben şu an tabletten oynasaydım vallahi günde otuz tane edit atardım. Edit yapardım. To Trollface edit yapmayı da biliyorum.
Aa, öleceğim. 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 Lan öleceğim.
Hayır, Mortis ölüyor. Mortis ölüyor.
Kanka Angelo oynanmaz ki bu haritada.
Mortis.
Angelo oynanmaz bu haritada kanka.
Oğlum oyunda bug oluştu lan. Kutunun içinde kaldım şu şeyin. Tebrikler.
Bu haritada Angelo oynanmaz kanka. Ek, yirmi altı rankta bana eksi getirip durma.
Tamam lan tamam. Kanka az kupalı bak bence. Bana Sam çıkmıştı.
Ben az kupalık.
Bana bende de sen var.
Oğlum ben bütün karakterleri on rütbe yapmışım. on rütbe aşağı kalmamış hiç.
Max alayım mı kanka? dört yüz kupa bence.
Tamam.
Çift hesaplaşma gerek ya da.
Tamam. Vallahi ben on rütbe aşağı yapamışım. on rütbe aşağı yapamamışım ben. Happy happy happy.
Ben on rütbe açık oynamıyorum ya.
Kanka şimi şimi ya şimi ya şimi ya. Drunk. Allah Allah Allah. Drunk.
Bir de kanka sana bir tane bir şey diyeceğim.
Ne?
Şey benim, benim kanalımın editini benim bir tane bir şey ben sana bir tane şey videosu çek demiştim. Collab videosu çek demiştim. Bir ara.
Colt videosu mu?
Hazır mı o video?
Kanka ben Colt Colt editi mi yapayım? Colt için.
Mortis edit kanka.
Tamam. Mortis editi iyidir ya. Baya.
Şey falan R Z M dört R Z M altmış dört falan alırsın. Güzel olur bence.
Kanka yani ben ismimi e, M R S yapmıştım bir kere.
mister P alayım mı?
Oğlum ya, kadınmış lan ne onun İngilizcesi.
<laughs> Doğru.
Yanlışlıkla kız oldum ben.
Kızartması.
Yani erkek ve
Mister yapar, M R yapabilirsin ama kanka.
kanka sonra babam bana kızdığı için Mete Çoban yaptım. Şiddet görüyorum. Like atın da şiddet görmeyeyim. Şaka yaptım arkadaşlar. Hayal, hayal üründür.
Kanka videoda bilenme, kaydı durduracağım. YouTube'dan ban yiyeceğim bak, yapma.
Tamam lan tamam.
Hashtag falan, hashtag, hashtag falan koyma ha öyle. Deli gibi.
Hashtag ne? Niye hashtag koymuyorum lan? Oğlum Instagram'a çeviriyoruz lan burayı. Valla.
Şimdi burayı da kapatmasınlar da.
Kanka YouTube kapanırsa ne olursa ne yaparsın?
Ölürüm.
<laughs>
Her gün YouTube'a girerim ama kapalı olduğunu hatırlayıp geri çıkarım.
Oğlum kul kullanacağımız uygulama kalmadı. Lan.
Hı.
Hop.
Yani robotun bak. Ne yaptın kanka?
Öldüm.
Neyse ben otuz, otuz kupa aldığım için iyi. Kurtuldum.
Kanka Nusbrav. Bu arada Brawl Pass çok güzel ha. Kara pantolon şeyini aldım. Valla Brawl Pass çok.
Şey kanka sırf o, sırf o Squidward emojisini almak için değil mi?
Ee, bir dakika bir de. Evet. Evet. Evet.
Sırf onun, onun için.
Evet. Evet.
Anladım zaten.
Ee, profilimi profilimi onunla değiştirdim.
Şey yap kanka sen.
Bak.
Bibi alsana Bibi. Ya da ben alayım kanka Bibi'yi ya.
Aldım bile.
Şimdi sen şey yaparsın.
Kanka ben LoL alayım. Ben bir iyi oynuyorum ama. LoL alayım istersen.
Söyle al kanka.
Tamam.
Bir de bir şey diyeyim mi?
Hı.
Benim ana hesapta şey dört beş tane kostümüm var birbirinin.
İyi. İyi.
Full. Bütün yirmi dokuzluk ve yetmiş dokuzluk kostümleri var bende. Birbirinin diğer hesabımda.
İyi. Neyse.
Her, her, her sezon efsane ister diyesine kadar kasıyordum.
Şarjım altı. Hı?
Hep, her zaman o gibi kostümler çıkıyordu.
<laughs> Neyse. Oğlum yani bir şey diyeceğim.
Hep ender kostüm veriyordu.
Ben beni etiketleme, etiketlemeyi unutma ha, video bir.
Tamam kanka alırız onu ya.
Benim videomun altıncı dakikası şu an.
Videodan sonra bir ara daha konuşuruz. Onu ayarlarız.
Lan lan lan.
on on beş dakika sonra.
Kanka benim elime yap ya. Çok kötü oynuyorum.
Ya Mortis tutsun kanka. Heh, attım ben.
Oğlum gri mi oldun sen?
Hoppa. Atamadım.
Keşke ben de gri olsa lan.
Bende grev var aslında. Oyuna girer miyim? Girilir aslında. Grev var yani.
Şimi şimi ya şimi ya şimi ya. Drink. La la la. Drink. La la la.
Gördün mü kanka orada?
Ne?
Ne yaptın? Takımı taşıdım. Mortis'i orada kesmeseydim yiyorduk gol. Pas kanka. Pas.
Ver ver ver. Al.
Pas pas. Pas.
Lan veremedim.
Ya.
Hop. Hayır. Kanka ben şeyi buraya atıyorum. Bu şey gitsin.
Kanka o
Ultim. Ultime bir şey olursa söyle bak bak.
<laughs> nasıl fake geçti kanka?
Ultim.
Mortis çok güzel fake attı Mortis'e.
Ne?
Kanka tut Mortis'i, tut Mortis'i. Kaleyi tut kanka.
Tuttum.
Helal. Ben ileri gittim. Pas.
Allah veremedim.
Pas.
Al.
Ver bana. Ya yalnız Grey'e verdin kanka. Bana değil de Grey'e verdin galiba.
Veremedim ben. Kanka senin gri sandım. Kanka green ikinci harfini çıkarsana.
Ya. Çok güzel bir espri. Bir videonun esprisini de yapmış oldun. Helal olsun.
Evet. YouTube'dan ban yiyeceğiz.
Ve ben, ben yiyeceğim daha doğrusu bak.
<laughs>
Videoyu ben çekip paylaştım.
Oğlum ben de video çekiyorum, mal mısın?
Aslında ondan bakmayız ya.
Kanka keşke Nani alsam lan. Hı, çok...
Nani al. Nani?
Nani?
Nani? Nani?
Oha efsanevi çıktı. Ve ne çıktı biliyor musun? elli altı.
Ne çıktı?
elli altın. Ender çıktı.
Şey alayım mı kanka?
Ne?
Grey. Grey ya da yani ne alayım? Nani mi alayım?
Kanka ben ben Bibi alayım. Hiç Bibi ile oynamadım da.
Ya da Crow mu alayım? Ne istersin?
Crow al, Crow.
Hangisi?
Crow al. Crow al bak. Crow al sen. Abi bir şey değil mi? Crow'la çift hesaplaşma çok iyi gider ha. Valla.
Doğru. Çift hesaplaşma güzel gider.
Bibi ve Crow. Kanka bir şey değil mi? Bo ve Bo ve Crow alırsa Bo ve Crow alırsa Bo ve Crow alırsak valla çok iyi em, takım oluruz ha.
Sıfır
Bo ve Crow. Bo ve Bo ve.
Güzel. Bir de sana bir şey diyeyim mi?
Kanka. Okulda bir tane kız vardı ya. Oğlum F NAF'taki Bonnie'ye benziyor lan.
Ben de şunun adını şey değiştireyim ya. Şu, bir elmas biriktireyim de şunların hepsinin adını bir değiştireyim oğlum.
Sınıftaki bir tane kız. Bir tane sınıfta değil lan. Okuldaki bir tane kız. Bu F NAF'taki Bonnie'ye benziyor valla.
Doğru. Şey alayım mı? Otis.
Tamam Mortis.
Kanka. Otis artistik.
Oğlum Mortis sandım lan. Kanka profilim nasıl?
Bakayım. Bu ne Allah aşkına ya.
<laughs> Ne bu ne?
Bırak. Ben Brawl Stars'ı bırak ya.
Niye?
Çok iyi profil fotoğrafları.
Evet, profil fotoğrafım çok güzel.
Bir de kanka şuradaki kreatör olmak lazım kanka, şu değişik profil fotoğraflar var ya böyle senin şey gibi Supercell I D fotoğrafın gibi.
Ha o mu?
Ondan nasıl
Kanka onun için kreatör olman lazım. Ve Supercell şeyini almak için de Supercell, Supercell ekibine katılman lazım. Sanırım.
Supercell kreatör mü?
Evet, Supercell'de çalışman lazım.
Yani kreatör olmamız lazım.
Yani. Ama kreatörden daha yüksek bir şey olman lazım. Mesela Dani gibi olman lazım.
Abartma.
O Supercell şeyini almak için.
Yani kreatör dediğim içerik üretici, içerik üretici yani.
Al. Bu arada creator olursan her şeyi alabilirsin. Gel, e, oyuna gelecek şeyleri de görebilirsin.
Kreatör falan geliyor değil mi?
Bu arada ka- kanka ben creator olmayı çok istiyorum ya. Bu arada Tomar yedi yüz elli üç şey var ya hesabı. Onu, onu ben creator yaptım.
Hı.
Ama o profil ikonunu alamıyorum.
Neyse kankam ya, oyunumuza odaklanalım.
Tamam. Oyunumuza odaklan.
Bir, ben bir yirmi otuz abone olayım, çok iyi olur ya.
Baba ben seni. Kanka videonun sonuna bir tane bomba patlama şeyini koyacağım.
Bana bana şey falan yapma kanka. Beni de etiketliyorsun değil mi videoya?
Tamam. Bom e, videonun sonunda e, mister Beast'in sonunu yapacağım. Hani bomba şey patlıyor ya. Bom.
Ay.
Uç. Allah Spike.
Kanka ben şuradan burada sensei olmam lazım şu an.
on numara beş yıldız.
Ya.
Oğlum beşlerin beşinci olduk lan.
Hayır, beşler hayatımızdan çıkmıyor.
Kanka açık kulüp açıklamam ve ismim nasıl?
Neyse git kanka, ben sensei olacağım. Hadi.
Hı? Kapatıyor mu? Kulüp kupasını birazcık yükselteceğim ben ya.
Ben, ben, ben benimki nasıl?
yirmi
Ben bir yedi bin falan yapayım ya.
on bin kupa yapacağım benim, benim kulübü. Sadece davetler.
Abartma. Kanka herkes on bin olmaz ki. Kulüp de olmaz öyle kanka.
Oğlum on bin kupa yaptım, on bin. Olmuyor mu?
Biraz bir on bin o kadar fazla bence kanka. Bir yedi bin, beş bin falan. Bir on kişi olana kadar falan bir beş bin yap kanka bence yani.
Lan İsrail var. Oğlum İsrail var kulüpte.
Zaten yüksek adamlar gelecektir illa. beş binler girmez yani büyük ihtimal.
beş bin yapayım mı?
Yani benim kulüp de öyle yani.
beş bin yapacağım lan. beş bin yapıyorum. beş bin.
Steiner. At şu.
Oğlum kanka Armenia diye Armenia Armenia diye bir tane em, ülke var ama onun kısaltması birazcık kötü bir şeye benziyor.
Atmasam.
A
Arım.
Hayır, Arm değil. R harfini çıkart Arm'dan.
Ne?
O, evet o. Kanka Azerbaycan yapayım, dur şunu. Ha, Azerbaycan yapayım.
Kim ister kanka ya? Armenia.
Kanka ben Max alayım ya. Max çok iyi, çok iyi oynuyorum valla.
Al kanka abi.
Tamam adamsın.
Ama yeni yeni çekerim yerim kanka.
Oğlum ben Max'i öyle bir iyi oynuyorum ki. Sen gör.
Dur bir kanka, bir Tudaş modu, Tudaş müziği aç. Tudaş zannettim kendimi. Biraz Tudaş gazı gelsin.
Tamam. O zaman çok konuşmayak. Ses gelecek ya. Sesimiz karışmasın. Oğlum ne yiyorsun? Telefon mu kapandı la?
Kanka. Oğlum seninle konuşmam yirmi bir dakika ama video on beş dakika.
Benimki on dört. Daha az.
on dört mü? İnsanlardan kaçmak için aksesuar kullanacağım. Yani aksesuarı boş harcayamam. Nasıl oynuyorum?
Bak kanka ben Dyna Jump yapabiliyorum.
İyi. Todizi misin lan sen? Oğlum Todizi var ya. Türk şarkıları kullanarak e, prim kasıyor. Todizi.
Videolarını çok, çok daha fazla yorum aldığı için kanka. Bir de şey falan dedi yani. Adam Türk yaptı falan yorum fazla değil. Çok şey oluyor.
Kanka benim şarjım bitmek üzere, video bit videoyu bitireceğim.
Gıcık oluyor.
Şarjım iki.
Değil mi kanka ben? Ben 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 de çektim.
Şarjım biterse oynayamayacağım. Bot oynar benim yerime.
Aa, bak, bana
Şarjım bitecek birazdan.
telefonu mu?
Lan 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 lan. Lan şey gözükecek. Şey gözükecek. Lan lan lan. WhatsApp gözükecek. Neyse. Arkadaşlar video burada bitiyor. Hadi bay bay. Video bitti. Hadi bay bay.